Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli, yapımı kolay bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinize de bu oyamı yapabilirsiniz. Şöyle tonlamalarım bu şekilde. Ee, yazmada multi şifon kumaş arkadaşlar. Ben örnek mendili olarak kullanıyorum. Ee, sizler piyasadaki marka yazmalardan e, açık pudra olarak, kirli pudra olarak da alabilirsiniz. Şöyle bakın. Şu benzeri tonlama olarak bir tık daha koyu ama e, bu ip de ona olacaktır. Polyester e, iplerin numaralarını bilmiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır kullanmadığım için e, ip numarasını bilemiyorum o yüzden. Sizler tuhafiyelerden e, benzer tonlarını yazmaya bakarak alabilirsiniz. Evet, ipinizin markası ne olursa olsun arkadaşlar, ipimizin esnekliğini iyicene gerdirerek alalım. E, bu size düğümlerinizin kolayca kilitlenmesini, e, bu şekilde deliksiz zürafa yapmanızı sağlayacak. Çünkü burada çekiştirme olmayacağı için delikler büyümeyecek. E, yapın kendiniz, görün kolaylığını diyelim. E, zürafa yönünden bahsedelim kısacık hemen. Ben kendi yönüme doğru böyle kıvırarak soldan sağa doğru işliyorum arkadaşlar. E, ve aynı bu yönde de oyama başlıyorum. Ben bu yüzünü beğendiğim için sizler arka yüzünü beğeniyorsanız oyanızı buradan kurabilirsiniz. Sağdan sola işlemek de soldan sağa doğru işlemek de doğrudur. E, işçilik önemlidir. Hangisini güzel yapıyorsanız, eliniz hangisine alışkınsa doğrusu odur. Evet, oyamızın yapımına geçelim. Ee, öncelikle bir alt yolumuz var. Şöyle bir zürafa ile başlayalım. Bu zürafamız bir tık büyük olsun. Yazmanızın en köşesinden e, başlayabilirsiniz. Sıralı oya halinde. Diğer köşeye kadar hani çiçek denk gelir mi olayı var arkadaşlar. Onu da e, köşeye yaklaştıkça ara sayısını azaltarak, e, şu ara sayısını çoğaltarak ya da köşelere e, çoklu çiçek yaparak da yedirerek gelebilirsiniz. Katlama yöntemiyle işaret de koyabilirsiniz. Sizlere kalmış öneri olarak sunuyorum.
Bu zürafamıza geriye alalım. Buraya yedi tane pırpır yapacağım. Yani bu zürafayı bir tık büyük yapın ki polyester ip kullanan arkadaşlarım çoğunlukla izleyenler de biliyorum. İp bir tık kalın olduğu için yuvaya sığdırmakta zorlanabilirsiniz. O yüzden yuvaları bir tık daha büyük yapabilirsiniz. Düğüm sıkmadan önce boyunu ayarlayıp tutup sıkın. Yani iğne oyasındaki tek kural bence budur arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarım için. Şöyle düğümü sıkmadan boyunu ayarlayın. Düğümle birlikte pırpırı tutup sıkın. Şu iki parmak da burada çok önemli rolü var. Tutup sıkınca sağ yukarıya doğru bir tık çektiğimde düğüm kilitlenecek. Bunun da sebebi başlangıçta ipimizin esnekliğini aldığımız için. Çok çekiştirme gerekmeyeceği için de pırpırlarımız yamulmayacak. Kalıp gibi olacak arkadaşlar. Bakın düğümü sıkmadım. Boyunu ayarlıyorum. Zaten buradan boyu kaçarsa geriye çekebiliyorum sıkmadığım için düğümü. Şu iki parmakla sıkmak da çok önemli. Ayarladığımız boy kaçmıyor. Hem de böyle kalıp gibi bir e, parmak tutusu yapmış oluyoruz. Bakın. Bunlar gerçekten e, önemli bilgiler yeni öğrenen arkadaşlarım için. yedi tane pırpırım hazır. Hemen önümdeki ilk zürafaya indim. dört tane zürafa gideceğim bu indiğimle birlikte. Dördüncü zürafamızı geriye alalım. Buraya kuyumcu kafesi yapacağım. Geriye aldım. Yuvaya indim. Tekrar bir zürafa. Geriye al. Yuvaya in. Bu şekilde altı tane kuyumcu kafesi arası vereceğim. Bu sayı sizlere kalmış. Dilediğiniz kadar eksik de yapabilirsiniz. Fazla da yapabilirsiniz.
Aynı şekilde dört tane zürafa, dördüncü zürafamız büyük olacak. Geriye alalım. Ve yedi tane pırpır yapıyoruz. Alt sıramız bu şekilde olacak arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yeşil ipimi hemen takıyorum. İpimizi açarken esnekliğini alalım. <clears throat> Şimdi bu yaprak sayısı sizlere kalmış. Ee, video sonunda göstereceğim zaten. Şu başlangıçtaki değil de yanındaki yere hemen atlama yöntemiyle yapacağım için sağ taraftan başladım. üç tane pırpır yapalım. üç tane pırpırımızı iğnemizin üstüne toplayıp düğüm atalım. Yukarıya doğru çektim. Böyle bir yaprak olacak. Bir tane atlayıp diğerine, atladığımız ip büyüklüğü önemli değil. Keseceğiz onları zaten. Önemli olan bu yeşil ipin üzerinde işlemek. Daha sağlam, sökülmeyen pırpırlarımız olacak. Yapraklarımız. Hem de tek tarafta kırpık oluyor kestiğimizde. Bunda olmayacak bile, yani dibinden sıfır keseceğimiz için sadece uçlarda olacak. Şu şekilde. Bir tane atlayıp diğerine, atladığımız yerlere çiçeklerimizi yapacağız.
Çiçeğimizi de yaptıktan sonra iki türlü zaten e, kararsız kaldığım çiçeklemeyi göstereceğim. İkisinden biri hangisi hoşunuza giderse onu yapabilirsiniz. İki seçeneğimiz var. Şimdi bu düğüm olan yerleri bir tık kırpıklı uçlu bırakalım. Dipte kalan yerleri sıfır kesebiliriz bu yöntemle yaparsanız. Yani tersten atlama yöntemiyle yaparsanız tersten atladığımız ipin üzerine işlediğimiz için sökülme yapmaz. Ama bu sıradan giderseniz sadece pembenin üstünü işlerseniz e, dibinden keseceğiniz yerden atma, sökülme yaşanabilir. O yüzden bu yöntem daha sağlam. Bu şekilde bir tık uçlu bırakalım. Yakmanıza gerek yok. Yani polyester de olsa yakmayın. Çünkü yaktığınızda uçları böyle sivrileşiyor. Yazmamızın telini çekiyor arkadaşlar. Hiç sağlıklı bir yöntem değil. O yüzden bir tık uçlu bırakın. Ütüyle zaten ütülediğinizde uçları toplayacaktır kendine. Evet. Şimdi sıradaki rengim olan şu rengi açıyorum. Esnetiyorum. İğnem yirmi altı numara, ucu küt bir iğne arkadaşlar ama sanırım bunda da bir çapak var. Kocaman deliğe ipi sıyırttırdım. Benim hatam değil. Evet. Şuradan hava karanlık olduğu için ışık açtım. Parlama yaşanıyor. Ben yine e, sağdan sola atlama yöntemi uygulayacağım. Dilediğiniz yönü bu yönü yapamıyorsanız bu taraftan da yapabilirsiniz. Size kalmış. Ben sağlam ve e, kolay temiz yöntemini gösteriyorum sizlere. Bir düğüm atalım. Buraya bir minik pırpır yapalım. Pırpırımızın üstüne çıkıp üç tane pırpır yapalım. Bir tık daha büyük olacak bu alttaki yaptığımız pırpırdan. Bu şekilde. Diğer e, pırpırımıza iğnemizi taktık. Bakın iğnemdeki ipim burada. Burada işlediğim ipi iğnenin üstüne, iğnedeki ipi de altından çevirerek geçişimi yapıyorum. Geçişin büyüklüğü önemli değil. Şöyle büyük yapabilirsiniz. Çünkü üzerine işleyeceğimiz için gerilme olmasın.
Üzerine bir şöyle bir pırpır yaptık. Sağlam olmuş oldu arkadaşlar. Bakın iki tane ipin üzerine işlemiş oluyorum. Üzerine basa basa söylüyorum. Yapın, deneyin, sağlamlığını görün. Ondan sonra bana dua edersiniz. Birçok arkadaşım e, bu yöntemi uyguladılar. Gerçekten çok fark ediyor temiz işçilik adına. Hem de sapasağlam bir iş çıkıyor. Tekrar atladım. Böyle bir buket çiçeği görüntüsü oldu. Gelin çiçeği gibi de oldu aslında. Buket görüntüsü var. <clears throat> Buradaki çiçek sayısı sizlere kalmış. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. İster bol yapraklı, ister bol çiçekli olarak yapın. Her iki yöntemi de yaptım ama karar veremediğim için kesmedim. Sizlere göstermek istedim. Çoklu çiçekliyi göstermek istedim öncelikle. Şimdi keserken arkadaşlar bu e, pırpırların yanındaki yere, son düğüm attığımız yere bir tık kırpıklı bırakalım. Dibindeki yere makası dayayın, dibine kadar sıfır kesebilirsiniz üzerine işlediğimiz için. Öncelikle dip tarafları ben her zaman keserim. Sıfır keserim. Sonrasında kırpıklı yerleri, kamera elim ileride olduğu için kesmek zor oluyor. Şu şekilde kırpıklı kesebiliriz. Elimizle de güzelce düzeltip formunu verelim. Bakın ne kadar tatlı bir buket oldu. Şöyle ütülendiğinde de şöyle bir şey olacak. Ee, şeyi de göstereceğim hemen. Kararsız kaldığım kısmını. Bakın başlangıçta bu şekilde yaptım. Bol yeşilli, az çiçekli. Hangisini tercih ederseniz bunlar da e, çok çiçekli, az yeşillikli. Hangisi güzel duruyor sizce yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Tercih size kalmış. Dilediğinizi yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gidiyorsa ya da hangisi güzel, hoş duruyorsa. Sanki şu an bunlar güzel durdu gibi geldi gözüme. Şöyle de bakalım. Az yeşillikli. Bu da bol. Yani dört tane, burada üç tane. Sizlere kalmış arkadaşlar. Hangisini beğenirseniz onu yapın. Ben böyle güzel bir model e, yaptım sizlere bugün.
Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Her ikisi de hangisi hoşunuza giderse. Şöyle bir pembe kısmıyla göstereyim. Rahatça ekran fotoğrafı alın. Bakın iki tane öyle, iki tane böyle. Ee, bu şekilde bir oyanın fiyatı arkadaşlar. Tabi bu sıklıkta ama ortalama işçiliği olan bir arkadaşım. Ee, en az bunu bin T L'den yapabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse bin T L'nin üzerinde, yeni öğreniyorsanız da bin T L'nin altında, yani üç yüz dört yüz T L'lerden yapabilirsiniz. Bakın üç tane fiyat bilgisi verdim. Bu fiyatlar benim e, uydurduğum fiyatlar değil arkadaşlar. Instagram'da sayfaları olan satış yapan arkadaşlarımın oluşturduğu fiyat bilgileri. Lütfen e, ben yapmışım gibi, ben uydurmuşum gibi yorumları yazmayın. El emeği göz nuru. E, öğretiyorum, öğrenebilirsiniz ya da birçok arkadaşım var bu şekilde öğreten ya da kurslardan öğrenebilirsiniz. Fiyatlar çok geliyorsa emeğe saygı lütfen. Şöyle de göstereyim sağdan sola çalışanlar için de. Bu tarz modellerimin devamı için bana destek verirseniz, yorum ve beğeni yapıp e, videomun izlenmesini sağlarsanız ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.